Ses bir iki üç.
Ben size en büyük adaletsizliği söyleyip bu videonun bir kenarına koy. Sonraki videolarda üzerinde konuşalım.
Aleykümselam.
Ben ses falan vermem bu arada.
Verme abi. Bir de ama bak.
Hiç hayatta vermem. Hiç işim olmaz.
İki aydır falan almıyor senden o sesi.
Bir iki ay daha. Benim canım ne zaman isterse o zaman veririm. Hiç boşuna bekleme yani.
Bir iki ay, iki aydır almıyoruz ya abi. Bir alsak mı o sesi?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs>
<laughs>
Hazır mıyız?
Hazırım. Değilim ya. Hiç o kadar hazır değilim ki.
Sen benim nohutumu niye getirmedin bu arada?
İki aydır demiyor ya, deleniyor.
üç iki bir action.
Bu arada sen nasılsın? Ben iyiyim dedim. Ne kadar kaba bir hareketti ya.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben stabilim abi, ben.
Burası dislike.
<laughs> Abi zaten sen ne desen dese, buraya kadar dese kınaatın çıktı zaten.
<laughs> Evet, birileri hoşlanmıyor benim. <laughs> Benim söylediğim şeyleri beğenmiyorlar.
<laughs>
Dislike'ları <laughs> atanın kim olduğu çıktı ortaya. <laughs>
Anında bak el ayağı boşaldı, gördün değil mi? Onu da bir konuşalım aslında abi ya. Bir birinci dakika olmadan ben bakıyorum birinci dakika içerisinde çıkmış ve dislike atmış, yani on saniye içinde falan dislike'ını atıp çıkmış insanlar var. üç dört tane dislike geliyor. Sağ olsun beğenen de çok da.
Yani on bir dakikalık bir videoya ikinci dakikasında dislike atması da çok enteresan tabii.
Evet evet, evet otuzda şey yoktu, otuz ikide dislike vardı.
Yani.
Yani on dakika ya video bir de.
Aynen.
Hani ulan baştan sona izle de. <laughs> Hani.
Ya en azından alta bir yorum yazsalar hangi kısmı, yani konuşmanın içeriğini mi beğenmedi?
Evet. Onu da yazan olmuş canım. Dalga mı geçiyorsunuz, program mı yapıyorsunuz demiş birisi.
Bu geçerli değil. Hangi yani biraz esprili program yapıyoruz, bunu anlamak zor değil. Ya mesele dediğim gibi dislike değil. Yani bizim Türk halkı olarak en büyük eksikliğimiz, her zaman ben söylüyorum. Yani mesela haber görüyor, Twitter'a haber atmış. Normalde ona tıklayıp haberin içeriğini okuması lazım ki bu bir medya taktiğidir. Merak uyandırmak için orada bir manşeti farklı atıyor medya mensupları. Şimdi oradaki manşete bakıyor, alta yorumlara bir bakıyorum. Haberin içeriği bambaşka. Altta gelen yorumlar bambaşka. İşte video paylaşıyoruz, konuşuyoruz. Her yerde bir şekilde bir konuşma. Ya konuşmanın tamamını bir dinle, bir sorgula, bir kıyas yap. Ondan sonra şimdi daha haberi okumadan yorum yapma, videoyu izlemeden dislike atma. Bunlar tabii biraz yanlış hareketler.
Ya bazı videolarda, bazı şeylerde ben mesela bu videonun kurgusunda, kapağında her şeyini ben yapıyorum zaten. Bazı videolarda kapaklarında özellikle en basitinden geçen gün Olcay abinin de gittiği Çumra'da bir kenevir tarlası ekildi. Firmanın ektiği kenevir tarlası. Ben de kapak fotoğrafında çiftçiler mutlu yazdım.
<laughs> Bunlar tam mutluluk hormonu salgılayan bir iş yapıyorlar yani.
Aşağıda da kenevir resmi var. Yani gün sonunda bu insanlar otomatikman bunu merak etmiyor. Ulan nasıl mutlu bu çiftçiler deyip girip izliyor ya. Aslında gerçekten çiftçiler mutlu. Çünkü fabrika açılacakmış sanırım. Öyle bir durum var. O yüzden.
Aslında öyle bir espri de var. Alttan bir esprili bir metin var.
Evet ama gün sonunda buna tıklayıp izleyecek kişi merak edip izlemesi lazım. Ve ben buradan para kazanıyorum. Ben aslında geçim burada sağlıyorum. Yani sen merakını uyandırıp şey yapmam lazım.
Sadece oradaki fotoğrafa bakıp da yorum yaptıkları zaman bu can sıkıcı oluyor. Yani bu çok eksik bir hareket şekli. Yani okuyup anlayıp biraz idrak edip Sorgulayıp, iç sorgulamayı yapıp, mukayese edip, işte benzer şeylere de bakıp bir kıyas yaparak hareket etmek lazım. Yani Türkiye işte bana en çok sorulan sorular belli, siz de biliyorsunuz çoğu zaman. İşte Türkiye'nin ekonomisi ne zaman düzelir? Biz ne zaman kurtuluruz deyip biraz daha cümleyi abartılı hale getiren insanlardan. Kendi fikrimiz olduğu zaman, kendimiz fikir üretmeyi başarana kadar, bizim önümüze her konulanı yemeyi birazcık böyle düşündüğümüz zaman, ya ben bunu yemek istemiyorum, ben şunu yemek istiyorum dediğimiz zaman Türkiye düzelmeye başlayacak.
Okuyunca düzelecek her zaman diyorum da. Neyse biz de böyle böyle şey yapacağız inşallah.
Komik bir şey var.
En sevdiğim.
Komik derken aslında burada dalga geçmek için söylemiyorum. Trajikomik.
Hepsine de söyleyeceğiz ya artık bunu.
Bu kısmı trajikomik olduğu için söylüyorum. Dalga geçmek için değil. Çok şahit oluyoruz. Şu mouse burada, alkış. Hayır, bu mouse burada değil. Şurada. Mouse ama burada duruyor. Mouse burada diyorum. Ona da alkış.
Daha videonun başında dedim bunu, farkında mısın? Allah sonumuzu hayretsin.
Evet. Bir tedirginlik hissettik yani. <laughs>
Neyse geçelim. Abi asgari ücretliler de bekledi aslında bir zam. Ama asgari ücrete de zam yapılmadı. Abi çok çok bipten
Ben zaten asgari ücretliyi gerçekten anlamıyorum. Artık ben kızacağım.
kız kız.
Hakikaten asgari ücretliye kızacağım. Arkadaş ya kendini birazcık geliştir. Biraz vazgeçilmez personel ol. Patronun seni kaybetmeyi göze alamasın. Al ya artık bu dakikadan sonra artık bu yani. Olay bundan ibaret. Ya gerçekten çünkü bunu denemedik mi? üç tane yılbaşında, iki tane de Temmuz'da asgari ücret zammı alındı mı?
Evet abi alındı.
üç yıl önceye dönelim, şartlar aynı olsun diye sorun bakalım asgari ücretliye. üç yıl önceki maaşına dön, fiyatlar da öyle olsun.
Ben okey. Ben okey.
Bütün herkes aynı şeyi söylüyor. Çünkü sen oradan zam yaptın güya her şeyi iki katı arttı. Asgari ücret zammından daha fazla arttı her şey. Demek ki sorun burada artık başka. Neden asgari ücretle çalışıyorsun? Bu. Ben durumu artık böyle görüyorum. Yani insanlar, o yüzden dedim ortaokuldan başlayıp para ne? Reel değer ne? Nominal değer ne?
O kim ya abi ya? Onlar hiç yok bende mesela.
Ya işte hiç kimse de yok bunlar. Bunlar öğretilse, bunlar bilinse adam demeyecek ki yani böyle. Çünkü sana yüzde otuz beş zam yapıyor diyelim. Ama gidiyorsun orada ev kirası pat iki katı artıyor. Aldığın ekmeğin, yoğurdun, domatesin, her şeyin fiyatı iki katı artıyor. Yani bazı yerde haksız göremeyeceğim bir şey bu fiyat artışları. Çünkü bu işçilik gideri bir maliyettir. Bazı yerde de gerçekten fırsata çevrilen bir durum var. Yani e, serbest piyasaysa ve sen müdahale edemiyorsan yapacak hiçbir şey yok. Bunu ancak eleştirirsin fırsatçılık yapıyor diye. Ama artık yavaş yavaş işçi ve işverenin konuyu idrak etmesi lazım.
Öyle. Bu arada o asgari ücret dediğin olay işçiye de az, işverene de çok gibi bir durum oldu ya bir de.
Çok. Gerçekten çok. Şu anda bu taraftan baktığın zaman reelde asgari ücret gerçekten çok yüksek. Neden çok yüksek? Çünkü bir işveren olarak düşünün. Kendinizi işverenin yerine koyun. Üniversiteden yeni çıkmış, okuldan yeni çıkmış bir insan hiçbir şey bilmiyor. Aslında eğitim veriyorsunuz. Onu yetiştiriyorsunuz. Hayata hazırlıyorsunuz. Ve size hiçbir şey katmıyor. Bulunduğu iş yerine, şirkete hiçbir şey kazandırmıyor. Kendisi aslında kazançlı. Bir meslek sahibi oluyor. Ama o süre içerisinde o ödenen rakam çok yüksek. Ama dönüyorsun bu tarafa, işte orada da patronlar giriyor devreye. Ya iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık artık olayı çözmüş, çalıştığı şirkete faydalı olan insan ona da asgari ücret veriyor.
Evet.
E şimdi tartışma o tarafta. Yani bu taraftan da patron yine mağdur oluyor. Siz sürekli müdahale ederseniz sonuç buraya gider. Sürekli müdahale edilmemesi gerekiyor yani. Ben size en büyük adaletsizliği söyleyip bu videonun bir kenarına koy. Sonraki videolarda üzerinde konuşalım. Madem ki çok gülüyoruz diye kızıyorlar, daha ciddi konuşmuş olalım. Gelir vergisi dediğin şey, maaşı çalışan bir insanın maaşı daha cebine <laughs> girmeden vergisini ödüyor. Ciro yüzdesi üzerinden aslında ciro mantığıyla.
Brüt maaşı kaçta elli bin lira, işte belli bir yüzdesini kesiyor. Bir şirket işletiyorsun, gelirini giderini bakıyor, aradaki farkı çıkarıyor, karın üzerinden yüzde yirmi beş kurumlar vergisi alıyor. İstersen on milyon kar et, istersen yüz bin lira kar et, yüzde yirmi beş aradaki farktan, cirodan değil. Ama gelir vergisi elde eden bordrolu çalışanın maaşının direkt yüzde on beşlerden bir başlıyor, ilerledikçe vergi dilin sen daha çok kazandın deyip deyip matrahını arttırıp daha fazla kesiyor. Şimdi burası bence komik, çok ciddiyim komik, bence herkes buna gülmeli ve buna hiç kimse daha itiraz etmedi. Madem ki orada şirketlerde bir gelir gider hesabı yapıp kar üzerinden vergilendirme yapıyorsun. Burada bordrolu çalışanın neden gelirinin yüzde on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi katsayısına göre kesiyorsun? E onun da giderini düş. Sen işte elli bin lira brüt maaşın var, otuz beş bin lira cebine girdi. otuz beş bin liralık harcama, zorunlu harcamaların ne kadar? yirmi beş bin lira. Geri kalan on bin liranın da yüzde elli vergi uygula. Versin o adam beş bin lira vergi. Gelir gider hesabı yap. İşte bunu öğretebilmen için insanların ciddi eğitim alması gerekiyor. Ben bunu söylediğim zaman insanlar boş boş dinliyor. Net bir şekilde söylüyorum. Çünkü alttan bilmiyor, verginin ne olduğunu bilmiyor ki.
Sonra da aşağıya yazıyor işte dalga mı geçiyorsun?
Tabii belli bir noktaya geldiği zaman da devlet ne yapsın, para mı var deyip işin içinden sıyrılıyorlar.
Evet, o da.
Ha ben diyorum ki o zaman ha sosyal yardımlar adı altında ödeneklerin kimlere gittiği belli oldu diyorum.
Abi gene düştüm ben. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin yine.
Düşme ya. Ne düşecek?
Ben şey bahşiş vergisi diye bir şey duydum abi. Vallahi cidden duydum. Böyle bir şey varmış herhalde. Ba- ya gelecek miymiş?
Öyle bir şey girdi, gündeme geldi. Ondan sonra geri çektiler. Yani bahşiş vergisi. Sorun zaten olayın kayıt dışı olması. Kayıt dışı olan bir şeyi nasıl vergilendireceksin? Orada zaten uygulanan bir sistem var. Küver diye bir şey var. Bunun ta çok önceden yasasını çıkardılar. Gelen fişin yüzde on kadar küver eklenir dedi. Sana bin lira hesap geldiyse yüz lira oraya küver. Aslında bu bir nevi bahşişti. Niye? Onu kayıt altına almak içindi. Ne oldu? Küver iş yerlerine gitti. Garsonlara bir şey gitmedi. Müşteri daha fazla para ödedi. Devlet daha fazla vergi aldı. O bahşiş vergisi o noktada devreye girdi. Aslında bahşiş biraz daha garsonun ya da nasıl hangi işleri kapsıyorsa o kişilerin yaptığı hizmet karşılığında müşterinin gönlünden kopup da ona verdiği rakam. Zaten kayıt dışı bir rakam. Nasıl kayıt altına alacaksın da vergilendireceksin bunu?
Onu da bir de bahşiş verirken hani yüzde on sekiz bahşiş vergisi gibi. yüzde on sekiz mi hesap edeceğim ben?
Şu yüz lira senin bahşişin kaç?
Bu da on sekiz lira
Yüzde yirmi. Yüzde yirmi K D V'si var. Şunu da al.
Ö T V, özel tüketim.
Ayrı ayrı vereceksin.
<laughs>
<laughs> Parayı nerede harcayacaksın diye de sonra bak. <laughs> Ö T V oranı yüksek bir yerde harcayacaksan ona göre.
Allah sonumuzu hayretsin. Teşekkür ederim abi. Gene bugün bizi bilgilendirdin. Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun. Ama şunu söyleyeyim, ben ne olursa olsun konsantre notlarda gülmeye devam edeceğim. Bu gülüyor olmam zannetilmesin ki insanlarla dalga geçiliyor.
Evet.
Biz biraz da bu şekilde anlatalım ki insanlar idrak etsin. Bir de bu taraftan baksınlar diye böyle konuşuyoruz. Ben gene böyle devam edeceğim, gene güleceğim yani.
Abi bir de herkes çok ciddi. Abi biraz da gülek yani, olacak.
Tabii canım. Gülmenin vergisi yok. Ben teşekkür ederim.
İnşallah olmaz bir daha.
Ha, yanlış bir cümle kurdum. Burayı keselim. Bu demedim. <laughs>